Gerçekten diye düşünün. Sonra bir aynanın karşısına geçin. Bir bakın ya. En beğenmediğiniz halinize bakın. Yüzünüzü gözünüzü yıkadınız. Şöyle bir bakın. Ve ne kadar güzel olduğunuzu görün. Ya gerçekten çirkin insan diye bir şey yok. Yok ya, yok. Herkes biricik ya. Herkes biricik. Allah herkese biraz anneden, biraz babadan genetik aktarımlar, yani biricik bir şey yaratmış. Kimi dünyanın formlarına uyuyor güzelliği, kiminin uymuyor. Uymayana da öyle güzel bir güzellik veriyor ki bazen yaradan. O insanın yanında olmak mesela böyle güzel bir kadının yanında olmaktan çok daha iyi hissettiriyor bazen. O yani bunu hayatınızda yaşamamış olmanız mümkün değil yani. Ha, hem güzel hem yanında iyi hissediyorsun, hem şöyle hem böyle, artık orada <laughs> orada biraz kıyak geçilmiş durumlar olur.